Cumhurbaşkanı adayı ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan 12. mitingi için gittiği Ordu'dan dönüş yolunda önemli açıklamalarda bulundu. 17 Aralık sürecinin ardından gündeme oturan Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı ile ilgili çalışmaların olduğunu belirten Erdoğan, "Belki de kaldırırız, böyle bir TİB olamaz. Zaten MİT bu işi yapıyor. Benim kanaatim TİB'i kurumsal olarak MİT'e devretmek yönünde" dedi. Yapılan kamuoyu araştırmalarına göre kendisine oy vereceklerin oranının %56 olduğunu ifade eden Erdoğan, birinci derecede MHP tabanından ardından da CHP'li seçmenlerden oy beklediğini, Güneydoğu'dan da çok oy gelebileceğini ifade etti. Başbakan Erdoğan, 2004'te Amerika ziyareti sırasında New York'ta Amerikan Yahudi Kongresi'nin verdiği Cesaret Ödülü ile 2005'te yine New York'ta verilen Üstün Cesaret Ödülünü muhaliflerin dillerine doladığını belirtti. Nişanların Başbakanlığının ilk yıllarında verildiğine dikkat çeken Erdoğan, o dönemde İsrail'le ilişkilerin bugünkü gibi olmadığını kaydetti.